Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. İyi ki vardın Hasan Basri Çantay. İyi ki vardın İbrahim Yörük. İyi ki vardın Makbule Efe. İyi ki vardın Dursun Beyli Ali. Şimdi biz varız. Bin yıllık şanlı toprakları canları pahasına savunan atalarımız, rahat uyuyunuz.
Dört bir yakam cennet, kuş cenneti de benim. Manyastır tadına doyulmaz peynirim. Gezin, görün, bakın, bir de tadın. Doyumsuzdur kaymaklım. Kurtdereli Mehmet Cihan Pehlivanım.
Bugün Balıkesir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun yüz birinci yıl dönümünü kutlamanın gurur ve coşkusunu yaşıyoruz. Kurtuluşumuzun yüz birinci yıl dönümü kutlu olsun. Osmanlı topraklarının fiilen işgal edilmeye başlanması on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'in işgali sonrası kahraman Balıkesirliler okuma yurdu ile Alaca Mescit toplantılarını organize etmiş, kırk bir kişilik heyetle Balıkesir'de örgütlü direnişi başlatmıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı bağımsızlık yürüyüşünde milli mücadele ateşinin yakıldığı ilk şehir olan Balıkesir, sizlerle aynı yolda yürümek benim için de şereftir. altıeylül modern, güçlü ve büyük Türkiye'nin Cumhuriyet ile taçlanacağı süreçte bağımsızlığını her şeyin üstünde tutan bir halkın işgalci güçlere karşı destan yazdığı bir serüvenin adıdır. Bağımsızlığını her şeyin üstünde tutan tüm hemşerilerimizin yüz birinci Kurtuluş Yıl Dönümünü kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu şehirde karesinin gururunu yaşıyorum bu şehirde. Altı Eylül onurunu taşıyorum bu şehirde. Kah Alaca Mescit önü, kah lisede ara beni, Başçeşme'de bayram günü, üşüyorum bu şehirde.
Sayın Valim buradayız.
Karasi Bey yurdunda hem ebed hem ezelsin. Balıkesir, başka yerde eşin yok, güzelsin.
Yılda bir kez sadece Balıkesir'in kurtuluş günlerinde vatandaşların karşısına çıkan tülütabakların Yunan işgali dönemlerinde düşmanı korkutup kaçırdıkları rivayet ediliyor. Atalarımız konuşuyor, düş peşine. Ey Türk evladı, sadık ol vatanına.
Garip bir başımızı yakar giderdik.